Merhaba arkadaşlar. Bugün konserve kutusundan saksı yapacağım. İlk öncelikle mor ve beyaz rengini karıştırarak lila rengini elde ediyorum ve hızlı bir şekilde birinci katmanımı sürüyorum ve kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra ikinci katmanımı yine aynı şekilde hızlı bir şekilde sürerek yine kurumasını bekliyorum. Boyamız kuruduktan sonra yaprak yapımına geçiyoruz. Fırçamızın bir tarafına yeşil, bir tarafına sarı renkten alarak güzelce fırçama yediriyorum. Daha sonra sarı renk ortaya gelecek şekilde hafif kıvrımlar vererek yapraklarımızı tamamlıyorum. Evet, yapraklarımızı güzel bir şekilde tamamlamaya devam ediyoruz. Şimdi çiçeğimi yapmaya geçiyorum. İlk öncelikle fırçamın bir kenarına pembe, bir kenarına beyaz rengi yedirerek iki renk elde ediyorum ve çiçeğimizin yapraklarını dairesel şekillerde yapmaya başlıyorum. Evet, çiçeğimizi bitirdik. Şimdi de çiçeğimizin ortasındaki tohumları yapıyorum. Ve aynı yöntemlerle çiçeğimizin etrafına küçük çiçekler ve yapraklar yaparak kavanozumuzun nasıl şahane bir saksıya dönüşmesini izliyoruz.
Evet, çiçeklerimin yapımını bitirdim. Şimdi konserve kutusunun kapağına geçiyorum. Kapağımı da aynı şekilde aynı yöntemlerle boyayarak çiçeklerimi de yaparak geliyorum. Evet, boyamız kuruduktan sonra üzerindeki boyaları sabitlemek için, çıkmaması için taş vernikle üzerini vernikliyorum. Saksımızın son hali arkadaşlar. Artık çiçeklerine kavuşmaya hazır. Evet, çiçeklerimizi de diktiğime göre videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.